Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hatice. Bugün canım sıkıldı, dedim ki video çekeyim. Bunu normalde hep yapmam lazım ama ben canım sıkılınca yapıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız. Bu da benim ekran e, fotosu yaptım. Bunu göstermek istedim. Eski hesabımdan bir fotoğraf. O zaman ekran görüntüsü almıştım. Ee, şimdi arkadaşlar oyuna giriş yapalım hemen. Karşınızda noob hesabım, çünkü daha iki bin kupa bile olamadım arkadaşlar. Çünkü oyun sıkıcı yani, karakteriniz olmayınca sıkıcı bu enderlerle falan. Yani öyle. Bir de arkadaşlar bana e, Bibi çıktı. Yalan söylüyorsunuz derseniz hemen gösteriyorum. Önce bir kendimi rahatsız etmeye alayım. E, hemen şöyle zaten profilimde de Bibi var. Nerede Bibi? Burada. Arkadaşlar açıkçası yani pek de memnun değilim. Çünkü böyle ne bileyim daha güzel bir şey de gelebilirdi bence. Ee, arkadaşlar tam bin yedi yüz elli kupayım ve yirmi tane jeton katlayıcım var. Bunları alırsam ve iki kere de rütbe atlarsam arkadaşlar e, bir tane kutu açabileceğiz. Ve şimdi ben bir maç sizinle oynayacağım arkadaşlar ve bir taktik buldum arkadaşlar. Ee, her haritada olur bu taktik. En kenarda bekleyin arkadaşlar gaz gelene kadar. Ve gazla birlikte hareket edin arkadaşlar. Yani gaz gelin, gelince siz bir adım öne falan gidin. Öyle gazla birlikte hareket edin. Mesela bakın önünde bekliyorum gazın. Ee, şimdi gaz bir daha gelince bir daha hareket edeceğim. Arkadaşlar ben böyle kupa kasıyorum. Bunu da geçen TikTok'tan gördüm. O arkadaşın adını hatırlamıyorum ama teşekkür ederim. Yani bana özel vermedi ama ben gördüm yine de. Böyle güzel kupa kasılıyor arkadaşlar. Bu hesapta bunu öğrenmiş oldum. beş kişi kaldı bile, her türlü kupa alıyoruz şu an. dört kaldı hatta. iki bile kaldı arkadaşlar yani. Güzel. Ama ben yine de burada bekleyeceğim. Çünkü bence mantıklı olan bu. Ve arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Motorların sesi. Ee, o Colt arkadaşımız orada sıkıyor etrafa da. Yani şu an buraya geliyor ve Şu an beni alabilir. Ve aldı. Çünkü o kadar saçma oynadım ki. Ama yine de artı sekiz kupamız geldi arkadaşlar. Altın yağmur etkinliği de var. Keşke iki kat jeton etkinliği olsaydı arkadaşlar. Sadece yirmi tane gerekiyor bunun için arkadaşlar. Şu savaş kutusu için. E, elmas verip atlayın diyeceksiniz muhtemelen ama hiç öyle bir şey niyetim yok arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben biriktireceğim e, yirmi taneyi. Sıfır kupalı karakterlerim var birkaç tane arkadaşlar. Yani sıfır kupa olması sıfır kupadan biraz yüksek karakterlerim var. Bu bir de Rosa'yı rütbe atlattım mı? Zaten geliyor bu arkadaşlar. Bunu açarız. Sonrasında ben e, görevlerimle bunları biriktireceğim arkadaşlar. Sonuna kadar. E, tabi elmasları, altınları falan alırım. Ve buradan da biraz biriktiririm arkadaşlar. Sonrasında kutu açılımı videosu gelir. Şimdi ben biriktirip geliyorum. Ardından birkaç maç daha atarız. Bu arada size bir retro bro göstereyim arkadaşlar. Tabi görmüşsünüz de. Görmüşsünüzdür de. Yani ben yine de göstereyim dedim. Arkadaşlar güzel değil mi sizce de? Bence güzelmiş Bro'nun eski hali. Gayet de güzel yani. Neyse arkadaşlar ben şu yirmi tane jeton kasıp geliyorum. Ee, arkadaşlar bu son on jetonu da size kasayım dedim. Şimdi burada beşinci olsak yetiyor sanırım. O yüzden devam edelim. Arkadaşlar aklıma hep şarkı geliyor. Şarkı söylemek istiyorum ama ben tıpı tıpı söylediğim için <laughs> şaka şaka şaka. İroni, ironi. Yanlış anlamayın. Niye bunu yaptım bilmiyorum. Neyse boş ver size. Ben burada pusacağım. Bunların görevi pusmaktır. Zaten arkadaşlar dediğim taktiği uygulayacağım. Böyle gazla birlikte gideceğim. Şu an bir kişi daha öldü mü? Biz her türlü o kutuyu açacağız ama bir şey çıkmayacak. Ne kadar mantıklı konuştum. Belki video şansına bir şey çıkar ama bence bir şey çıkmayacak. Ve Fırat her gün beş altı tane video atıyor. Ben atamıyorum. Çünkü benim canlı derslerim sabahtan oluyor ve bana video çekmesi zor geliyor ve başka bir şey yok. Ve ben beşinci sınıf olduğum için ödevlerim çok fazla. Ee, o yüzden şey oluyor yani çekemiyorum. Bir de çok zoruma gidiyor. Çok zor geliyor. Çünkü bu yani bu hesapta ne yapılabilir ki? Eskiden dokuz bin kupaydım. Yine hadi bir şeyler yapıyorduk. Şimdi kaç kupayım? Şimdi bin yedi yüz kupayım ve süper enderlerim bile daha tam değil. Bir tane destansım var o kadar. Neyse gidelim şu Edgar'ı ölelim de. İşte bu kadar. Şimdi o kutuyu açacağız ama hiçbir şey çıkmayacak.
Arkadaşlar bu arada şimdi e, dükkanda bildiğiniz üzere tüm efsaneler var ama bir tek Crow yok arkadaşlar. Muhtemelen <laughs> Crow olmadığı için üzülüyordur. Çünkü benim eski hesabımda vardı ve ben şimdi Crow'un değerini şimdi anladım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar baksanıza bunlar çok tatlı. Ama kırk dokuz taşım bunları veremem. Biliyorsunuz ben Brawl Pass almak istiyorum. Oha. Pardon arkadaşlar, bin iki yüz elli tane jeton katlayıcı, yirmi dokuz taş. Yani ondan birazcık şaşırdım arkadaşlar. Bunları zaten alamayız biliyorsunuz. Ee, şu Bandita Şeri ve İnşaatçı Jack'i alabiliriz ama almayacağım. Ve arkadaşlar artık bu yıldız kostümlerini de almayacağım. Biriktireceğim. on binlik yıldız kostümlerini alacağım. Arkadaşlar biliyorum bana küçücük kutudan bir şey çıkmaz ama yine de bir umut yani bir umut açacağım. Şimdi hemen buraya lan diye yazdık arkadaşlar. Çıkalım. Kutumuzun üstüne tıklayalım. Şöyle üstünde gezinelim. Allah'ım ne olur bir şeyler gelsin. Lütfen ver. Çıkmayacak biliyorum ama lütfen bir şey gelsin yarabbim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tabii ki de hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bizim şansımızda çıkar mı? Çıkmaz. Ee, arkadaşlar bugün eğer ayarlayabilirsem bugün veya yarın gerçek hayatta mega kutu açılıma geliyor. Ve bayağı bir uğraşacağım. Bir de arkadaşlar size birazdan videonun sonunda e, arkadaşlar bir şey soracağım. Hangi logo olsun diye. Çünkü şu anki kanalımın şeyini beğenmiyorum. E, ben kendim üç tane logo tasarladım ama bir tanesini göstermeyeceğim. Çok çirkin oldu. İki tanesini göstereceğim arkadaşlar. Hangisini isterseniz onu kanalımın profili yapacağım. Şimdi hemen göstermek için geliyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Logolarımdan bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu sadece şuradaki gördüğünüz pembe ve sarı kalemle yaptım. Şunları da sarıyla pembeyi karıştırarak yaptım. O turuncuları. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisini de bu kalemlerin olduğu yere koy yaptım. Arasında başka şeyler çizdiğim için. Ee, arkadaşlar bu olmadı ama şurada bir tane var arkadaşlar. Bu da pek güzel değil yani. Şu mu yoksa bu mu? Yani ikisi de çirkin. Ee, arkadaşlar bir de bu var. Bu en çirkini. Yani buna da uğraştım ama şu turunculu kel pek olmadı sanki. Bu da çirkin.
Yani eğer bu videonun altında belirtin arkadaşlar hangisini istiyorsanız. Bu mu? Ee, yoksa arkadaşlar bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi sizce arkadaşlar? Ee, arkadaşlar böyle son bir defa daha gösteriyorum. Bu var. Bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Sizce hangisi? Ee, kararlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar açık olmazsa başka bir videonun yorumlarına da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Çünkü ben bu deftere gerçek hayatta mega kutu açılımı için resimler çizeceğim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.